Şahsın birinci derece yakını ve kendisinin itiraf kasetleri var. Sultan lütfen kafede oturup konuştuklarımızı çık, aksini iddia et. Ben de hemen şeref namus sözü veriyorum. Ferdi Aydın'a kamera kayıtlarını atacağım. Lütfen çık, ben de sana iki tane yalan olduğunu söyle. İki evde benden sana. Hani cinayet için iki ev karşılığında anlaştın ya. Ben de beni yalanla, ben de sana şeref namus sözü iki ev alacağım. Kayıtlarda Ferdi Aydın'a atacağım.
Kayıtlar Hasan Bey tarafından Cumhuriyet Başsavcılığına verildi arkadaşlar. Ama verileli bir hafta oldu. Bu bir cinayettir.
Evet.
Cinayete yardım eden, yataklık eden, onları korumaya çalışan, onlardan para alan, onlarla birebir görüşen herkes suçludur. Biz
Herkes de bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecek.
abi burada organize suç çetesi var.
Adli merciler. Evet.
Bak burada dosya cinayetten çıktı diye 50 kere söyledim, uyardım ama kimse dinlemedi. Yol yakınken dönün, operasyon başladıktan sonra kimse dönemeyecek. Yazık günah oğlum, tanımıyorum etmiyorum hiçbirinize. Belki de hiç para almadınız ya da 3-5 bin para koydular. Vallahi billahi yazık.
Yok yok, para olayı şöyle. Tuğyan önüne gelene sana bir ev, annemi öldür, sana iki ev. Yalnız kimseyi bu zamana kadar yanına alamadı, cesaret edemedi nedense. Tuğyan'a da ya da güvenemedi. Bir tek Sultan'dan dolayı Sultan ona nasıl bir güç verdiyse bu yola ondan dolayı. Yoksa Sultan olmasaydı Tuğyan da belki beceremezdi. Sultan aslında onu baş başa kalarak işte planlar yaparak bu durumu faaliyete geçiren isim Sultan oldu. Bunu da zaten itiraf etti.
Aynen.
Hiçbir zaman da beni kötüle...
Sultan kafede itiraf ediyor arkadaşlar.
Evet.
O başka bir yerde itiraf ediyor. Haberi bile yok itiraf ettiğinden.
Haberi yok. Bir de çok güvendiği biri daha itiraf etti. O da zaten şu an kolluk kuvvetlerinde bilgisi. Yalnız özel kayıtlar olduğu için telefonumuzdan silindiler, aldılar, sildiler. Zaten bu operasyon gerçekleştiğinde, sonuçlandığında basınla paylaşılacağını umuyorum ses kayıtlarının. O zaman da Ferdi Aydın'ın hani nasıl bir şey imza attığını hepimiz görmüş oluruz. Hani
Hasan abi seni Allah gönderdi. Hepinizi aslında Allah gönderdi.
beni de
Allah'ın daim olsun Hasan abi.
cümlemizi inşallah.
Hepimizi birbirimize Allah buluşturdu.
Evet, evet. Ama üzücü bir olay, üzücü bir olaydan dolayı buluştuk.
Bir kadın adalet.
Evet, evet, evet.
Efendim abi. Bu Hasan abi ses kayıtlarını ta geçen hafta itiraf videosu olarak çekti.
Evet, evet, itiraf.
Kafede muhabbet ediyorlar. Sultan'la Tüyan da gelip Sultan'ı zorla götürüyor. Gel gel diyor, hadi bin arabaya gidelim diyor. Sultan'a diyor ki Hasan abi, Sultan bak kardeşim, Bak bir şey varsa bana söyle. Burada alamazlar seni falan ama Sultan Tuyan bir tane Tofaş arabayla geliyor. Alıyorlar Sultan'ı götürüyorlar. Ama tabii onlar gelene kadar Hasan abi onları videolamış bile.
Ya şöyle oldu. Şimdi biz Sultan'la 9 ay önce ben Yalova'da bir iş görüşmesine gitmiştim. O da bir kardeşimle beraber geldi. Abi dedi işte Sultan da öğrenci, destek olur musun? Olur dedim, paslaşırız. Bir iş olsa, Yalova'da bir işimiz olsa dedik bu kardeşimizi yönlendiririz. Buna dedik faydamız olsun.
Gel.
Sonra işte Sultan bir gün ara ara beni arıyordu. Abi nasılsın, var mı yapabileceğim bir şey? Allah var, ben bunun hareketlerinden pek bir rahatsızlık duymuyordum şimdi.
Nerede peki?
Ondan sonra bir gün beni aradı. Dedi ki abi dedi sana bir işim düştü. Buyur dedim kardeşim, hayırdır? Ya bir arkadaşımın annesi intihar etti işte. Gözümüzün önünde intihar etti dedi. Allah Allah dedim, çok üzücü bir durum. Var mı yapabileceğim bir şey? Dedi ki sen tanırsın.
Bana bir çay ol.
Sen tanırsın dedi. Güllü dedi. Şaşırdım. Aa dedim, sen o evde miydin Sultan? Evet dedi. Ben o evdeydim. Tuyan da yanımda. Ben de Güllü'nün öyle bir kız olduğunu da bilmiyordum zaten o telefon görüşmesine kadar. Ben de gayet güzel bir şekilde başsağlığı diledim Tuyan'a da. Sonra bir daha görüşmedim. Bir hafta geçti. Sultan beni 8 kere aynı gün 8 defa üst üste aradı. Açtım, bir görüşmedeydim, çıktım. Buyur dedim Sultan, bir problem var. Abi dedi işte birileri bize çökmeye çalışıyor. Ben de dedim hani ne oldu, neden çöküyor? Hani git emniyet, kolluk kuvvetleri, savcılık suç duyurusunda bunun gerekeni yap. İşte Ferdi Aydın diye bir şahıs her tarafa adam dikti. Bakkala inemiyoruz. Bakkala giriyoruz. Elinde döner bıçağıyla birileri bizi tehdit ediyor. Silahla önümüzü kesiyorlar. Tamam dedim, ne istiyorsun? Dedi ki bir avukat yönlendirir misin? Ben de bu niyetle Merve Uçanok'la görüştüm. Ya dedim böyle böyle ben Merve Uçanok'a dedim işte bir tanıdığımız mağduriyeti varmış. İlgilenir misin? Konuyu anlattım Güllü olayı olunca. Ya dedi ki ben zaten Mevlüt'üne gittim. Kendisini de tanıyorum. Ben ilgilenirim. O gün bugün ben zaten Merve Uçanok'la hiçbir şekilde iletişime geçmedim. Hiçbir yerde de PTS kaydımız olmadı, olamazdı. Ondan sonra ara ara Sultan'ı arıyordum. Sultan diyordum ne durumdasın? Abi işte Merve Uçanok çok iyi bir avukat, çok süper bir avukat. Senden Allah razı olsun. Yalnız yakından da takip ediyorum. Acaba bu neyin nesi? Ferdi Aydın da sağ olsun her gün yeni bir donelerle olayı aydınlatmak için canla başla mücadele edince ben dedim bu işte bir terslik var. Ben dedim bir hızlıca acele etmeyeyim. Yavaş yavaş dedim konuya vakıf olayım ki Sultan da dedim gardını almasın. Sultan'a o rahatlığı verdim. Rahat rahat dedim konuştu. Ara ara arıyordum. İşte Merve Uçanok diyordu şu an yanımızda. Sabah 5'te gitti. Biz onun ofisindeyiz. Sabah 5'te ofisine. Sanırım bunlar Müvekkil hukuk avukat ilişkisinden çıkmış. Artık Merve Uçanok bunları farklı şeylerle yönlendiriyor, kandırıyor pembe hayallerle. Çünkü neden kandırıyor? Bir gün Sultan beni aradı. Abi dedi biliyor musun bugün ne oldu? Ne oldu dedim. Adliyeye gittik Tuğyan'la beraber. Merve Uçanok'la gördüm. Merve Uçanok bize dedi ki kapıda bekleyin. Kapıda bekledikten sonra bir hışımla çıktı, dedi ki savcıya posta koydum dedi. Sizi dedi keşif yap, gözaltına al bir şeyler. Ben de bağırdım, çağırdım. Savcı kadın diyor o kadar güçlü bir kadın ki savcı sesini çıkar. Ya dedim git Allah'ın seversen o kim ki dedim ya. O kendini ne sanıyor? Ne hakla dedim savcı ya. Savcı dedim, devletin resmi temsilcisi. Savcıya dedim kimse bir şey diyebilir mi? Kanuna karşı gelebilir mi? Bak bu işte bir terslik vardı. Anlattığı gibi değildir dedim. Yok abi yok biz gözümüzle gördük. Savcı gıgını çıkaramadı falan dedi. Allah Allah dedim. Her neyse dedim. Sonra sağ Ferdi Aydın gayet güzel paylaşımlar yapıyor. Her şeyde yaptığı paylaşımlarda olayı böyle ciddi bir boyut haline getirince ben bunu bir iki defa görüntülü aradım. Hani bir bakayım dedim konuşunca nasıl konuşuyor. Baktım bu bayağı bir rengi, benzi solmuş dedim. Hayırdır dedim ben senin bu problemlerim ne? Yani bu sıkıntı, bu anlatılanlar ne? Ya abi dedi ben çok kötüyüm dedi. Çok zor durumdayım dedi. Ya dedim tamam dedim konuşamıyorsun anladığım kadarıyla. Bir müsait olunca ben Yalova'ya geleceğim işle ilgili. İşim vardı valilikte. O gün emniyette de gördüler zaten kolluk kuvvetleri valiliğe geldiğimi. Bir kahve içeriz dedim. Tam işlerimi bitirdim. Bunu aradım. Tabii Tuğyan da gelmek istedi. Tamam dedim Tuğyan da gelsin. Tam buluşma yerine gittik dedim. Tuğyan'la ben görüşmek istemiyorum. Onu tanımıyorum. Hiçbir şekilde bu haberlerden dolayı onunla dedim bir araya gelmek istemiyorum. Sultan geliyorsan gel, gelmiyorsan ben gidiyorum. Sultan o sırada arabaya bindi ama bayağı bir muzdaripti. Bayağı bir tedirgin bindi yani istemeye istemeye bindi. Ya dedim Sultan dedim bak bu olaylar, bu kızın seni hiç bırakmaması, annesi ölmüş, senden nefret etmesi lazım. Senin yüzünden annem öldü, senle içki içmeseydik o kadına sahip çıkardım demesi lazımken siz dedim birbirinizden kopamıyorsunuz. Burada farklı bir durumlar dedim, şüpheler oluşuyor. Ondan sonra Sultan'ın dediği kafeye gittik. Yolda sohbet ede de gittik. Ama dedim Sultan şu telefonu 2 dakika kapat. Çünkü Tuğyan 500 kere aradı. Artık 500. çağrıyı gördüm, kapat dedim. Komple kapat. Baktım sonra elleri titriyor kızın. Tamam dedim aç de ki biz de havadan sudan konuşuyoruz. O da açtı dedi ki havadan sudan konuşuyoruz. Bak Sultan dedim ben hiç dedim konuya direkt bodozlama gireceğim. Siz sanırım kadının başına o gün bir şey getirdiniz. Sultan da dedi ki abi evde kamera yok sence anlarlar mı? Hah dedim bana böyle gel.
Anlarlar mı derken dedim yanlış anlama dedim. Hani içinden geçerler. Çünkü dedim artık yaptığın zaten suç. Anlarlar mı demektense git samimi itirafla bulun. Etkin pişmanlıktan yararlan. Kendi ayağınla emniyete git. Hafifletici nedenlerle bu olayı dedim gerekli adli mercilere anlat. O da dedi ki hayır abi beni aldıklarında ben intihar ederim. Kendimi öldürürüm dedi. Ben anladım bu artık dedim belli bir şeyler yapmışlar. Hani biraz daha güvenini kazanayım diye dedim ki ya anladığım kadarıyla tam anlatmak istemiyorsun ama olmazsa git bir yurt dışına kafanı falan dinle. Abi gidemiyorum, pasaportum yok, gidemiyorum dedi. İşte her kapı bize kapalı. Tabii bu sırada da bir Türk kahvesi söyledik. Kahveyi içemeden Tuğyan 600 defa aradı. En son dedim aç dedim bu kıllanıyor dedim. Bak belli dedim. Bu çok rahatsız oldu seni alıp kafeye getirmemden. Tuğyan'ı açtı dedi ki işte ha Burcu avukatın yanına mı gideceğiz? Burcu diye bir akıl vereni varmış sanırım. Böyle belliydi o gün. Çünkü her sultanı aradım.
Gördünüz mü? Söyledim, söyledim. İlk gün söyledim.
Her sultanı aradığımda Burcu ablanın yanındayım. Burcu ablanın yanında konuşamıyorum.
Burçe.
Ha Burcu mi? Burcu ben tanımıyorum. Takip etmediğim için Tuğyan'ı da tanımıyorum. Sonra tabii ben anladım bu cinayeti işlemiş. Ertesi sabah yani 6 saat geçmedi ben buna mesaj üstüne mesaj attım. Bak dedim sana istiyorsan gerçekten de şerefiyle namusuyla bu işi yapan hukukçular var. Birini bulayım gel dedim güzel bir şekilde seni yönlendirsinler. Merve Hanım'ı falan da boş ver, Merve'yi de boş ver dedim. Tuğyan'ı da boş ver gel dedim adalete teslim ol. Dedi ki baktım gelmedi. Tuğyan bırakmıyor anladığım kadarıyla. Ben de hemen kolluk kuvvetleriyle iletişime geçtim. O gün yalnız kafede, hem kafede de kamera vardı hem de benim üzerimde kamera vardı. Ben hepsini emniyet yetkililerine teslim ettim. Ama yine işin peşini bırakmadı. Çünkü niye? Ben de kendimi kandırılmış olarak gördüm. Lan madem böyle bir cinayet işliyorsunuz, bir de beni arıyorsunuz diyorsunuz ki Ferdi Aydın diye bir şahıs bizi öldürmekten bahsediyor. Bize bir avukat bulur musun? O, meğerse bizim yönlendirdiğimiz avukat yani öldürdükleri kadını artık olayı örtbas etsin diye işin içine girdikleri bir durum oluştu. Tamam dedim. Ondan sonra işte tabii hem o gün kafede cinayet itirafına yakın kullandığı cümleleri konuşmamızı direkt görüntülü olarak emniyet yetkililerine teslim ettim. Cinayet şubeye verdim, asayiş şubeye verdim. Ondan sonra babasıyla da birkaç kere telefonla görüştüm. Bu Sultan arayınca da babasına da böyle bir ortamda merhabalaştık telefonda. Aradım dedim ki ya Arif Bey dedim bu kızın durumu çok kötü. Bu belli bu evde bir şeyler olmuş dedim. Yazık yani ya, Konduramıyorum ama sanırım dedim bunlar Güllü'yü öldürmüş. Ya dedi abi dedi ben dedi denetimli serbestlikle yeni çıktım, bana iş bulur musun? Ben dedim bir dakika sen ne diyorsun? Ben senin kızınla ilgili 7 yabancı olarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sen bana işte ama senin bu kızın hali ne olacak? Adı maddeciye çıktı. Başka şeylere çıktı. İsmini ağzıma almak istedim. Ondan sonra bak bir de katil olayı. Yo sen rahat ol dedi. Ben dedi onu ömür boyu garanti ettim. Neyi garanti ettim dedim. Tuğyan dedi onu ömür boyu bakacak. Hemen anladım. Ha, Tuğyan ona ömür boyu bakacak. Tamam. Niçin bakacak dedim. Polisler dedim alıp cezaevine attıktan sonra baksa bir kıymeti var mı? Burada bir şey var dedim. Git ona dedim destek ol, bu olayı ortaya çıkar. Merak etme dedi. Öyle ufak bir duyum aldığımda ben dedi Sultan'ın altyapısını oluşturdum. Arif Ulu, eğer beni yalanlarsan bu ses kaydını da Ferdi Aydın'a şerefim üzerine yemin ediyorum hemen atacağım. Ben dedi Sultan'ı 45 dakikaya yurt dışına kaçıracağım dedi. Bir duyum aldığım dakika dedi. Baktım ki o da aynı telden çalıyor. Kendisiyle bir daha da görüşmemek üzere telefonu kapattım. O beni aradı tekrardan iş muhabbeti için. Sağlıklı da bir görüşüm olmadı zaten. Ondan sonra Sultan'ın bir arkadaşı böyle sanırım görüntülü konuşurken Sultan'la Tuğyan'ın odaya girerek Sultan müjdemi isterim annem öldü ama kamera kayıtları çözülemiyormuş diye sevinç çığlıkları atarak odaya girdiğine şahit olmuş ortak bir dostumuz. Ondan sonra Sultan da elinde telefonu göstermiş, görüntülü konuşuyorum. Zaten ne vardı ki hani niye seviniyorsun deyince hani görüntülü yani Tuğyan çığlıklarla odaya girmiş, kamera kayıtları çözülemiyor diye. Ara ara Sultan beni arıyor, diyor ki Merve Uçanok 2000 dolara bilirkişi ayarladı. Bilirkişi de kamera kayıtlarını çözdü. Hiçbir şekilde çözülmüyor yani. Hiçbir problem yok diyor. Merve Uçanok onları da herhalde 2000 dolara mı ayarladı, 2000 dolar onlar da ne yaptı bilmiyorum artık. O onların şeyi. Merve Uçanak böyle bir şeyle ilgili dava da açarsa bunun da kaydı bende var. Açabilir yani, ben Sultan'ın demesine göre diyorum. Mevla'yı da Sultan dedi 2000 dolar verdi. Bunların hepsini Merve Uçanak organize ediyor. Sonra işte tabii bu bir şekilde emniyetten ya da savcılıktan benim ismim bunların önüne çıkınca, UYAP'ta gözükünce bunlar benden uzak durmaya çalıştı ama ben bir ortamda, sağlam bir ortamda tekrardan bunların ağzından ikinci defa cinayet itirafının ikiye karşılığında net bir şekilde ses kaydını ulaştım.
Hasan abi için bir alkış alabilir miyiz?
Allah razı olsun arkadaşlar.
Allah. İkinci itiraf.
Bunun yerde kalmıyor. İkinci, evet bu sefer de bir 5 dakikalık ses kaydı. Tuğyan vaat etti, işte herkese vaat ettiği evlerden iki tanesini bu olaylar kapanınca cinayet karşılığı Sultan'a devredecekmiş. Bu Sultan da ondan dolayı kampa girmişler, planlamışlar, programlamışlar. Tabii Sultan Tuğyan'ın korkusundan o ortamda ben attım dedi. İki ev karşılığı. O ses kaydı emniyette var.
Merve Uçan'ın tabii olayın başka kahraman rolünde oynadı. Bunlardan haberi yok. O farklı bir boyutunu. Onları kukla gibi oynatıyor diyor, böyle olacak.
Hey, abla Sultan abla elindekini indir, ban yiyeceğiz yoksa mesaj attılar. Ben de diyorum niye çıkart diyor. Ferdi Ciz'i diyor çıkart yoksa ban yiyeceksin diyor. Ben de anlamadım, şimdi jeton düştü.
Ben
Yeni öğreniyorum ya.
tamam tamam tamam.
Yani Sultan'dan cinayet itirafı iki ev karşılığı olduğu geldi.
Tamam.
Şu an kolluk kuvvetlerinde bir tek o kayıtlar. Net söylüyorum. Hani yalanladıklarında beni de zaten alıp çağırdıklarında öyle bir kayıt yokken sen Ferdi Aydın'la şu tarihte neden yayın yaptın dediklerinde ortaya çıkar, var mı yok mu ortaya çıkar. Benim kimlik bilgilerim de belli. Kim olduğum da belli. Emniyetten de sağ olsun abiler tanıyor. Hani Sultan'dan da zaten cinayet itirafı geldi. Başka birinden de geldi. İki ev karşılığı planlayıp Tuğyan'ın beraber kadın.
Peki Hasan abi.